İndirim Avcıları kanalından hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte 17 Aralık Salı BİM Aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. 30 ml yüz serumu ve yeşim taşı masaj aleti seti 159 lira. Makyaj süngeri 45 lira. Kadın ve erkek parfüm çeşitleri 145 lira. Flormar renkli lip balm çeşitleri 85 lira. Flormar Concealer Perfect Coverage 189 lira. Flormar 35 ml BB krem 179 lira. L'Oreal Paris 50 ml kırışıklık karşıtı yüz bakım kremi 159 lira. L'Oreal Paris 30 ml kırışıklık karşıtı yüz bakım serumu 209 lira. Golden Rose Lip Gloss 109 lira. Golden Rose Maskara False Lash 99 lira. Golden Rose ışıltılı eyeliner 99 lira. Erkek ve kadınlar için 200 ml Nivea deodorant çeşitleri 95 lira. 250 ml Nivea el ve vücut kremi 79 lira. J-Kozmek kağıt yüz bakım maskesi 24 lira 50 kuruş. Claderm kil maskesi 19 lira 50 kuruş. Taşlı toka çeşitleri 55 lira. Doktor Lab 15 ml Shea Butter Stick 89 lira. Komili 500 ml şampuan 38 lira 50 kuruş. Penti 60'ten külotlu çorap 89 lira. Kadınlar için termal külotlu çorap small bedeninden XX large bedenine kadar mevcut 119 lira. Kadınlar için ten görünümlü içi polar külotlu çorap small, medium ve large bedenleri mevcut 189 lira. Kadınlar için baskılı slip 5'li small, medium ve large x large bedenleri mevcut 169 lira. Kadın ve erkekler için termal çorap çeşitleri 49 lira 50 kuruş. Kadın ve erkekler için yün çorap çeşitleri 29 lira 50 kuruş. Kadınlar için soket çorap 7'li paket 86 lira 50 kuruş. Erkekler için soket çorap 7'li paket 89 lira 50 kuruş. Çocuklar için külotlu çorap çeşitleri 1 yaşından 4 yaşına kadar mevcut 59 lira. Çocuklar için termal çorap çeşitleri 5 yaşından 11 yaşına kadar mevcut 29 lira 50 kuruş. İkili havlu bebek çorapları 6-12 ve 12-24 aylık 39 lira.
Üçlü pakette Ülker frambuaz soslu kurabiye 37 lira 50 kuruş. 8'li paket Ülker kremalı bisküvi 52 TL. Dörtlü paket Ülker Albeni 34 TL. Ülker muzlu 9 kat tat 21 TL 50 kuruş. Şigöt'ten 100 gram yer fıstığı kreması dolgulu sütlü çikolata 45 lira. Sarelle 700 gram kakaolu fındık kreması 139 lira. Çotanak 200 gram ballı fındık ezmesi 115 TL. Ülker 250 gram Hobi fındıklı mini bar 47 TL 50 kuruş. Raffaello Hindistan cevizi kaplamalı bademli gofret 27 lira. Ferrero Rocher bütün fındıklı çikolata kaplı dolgulu gofret 36 TL. Bifa kakao parçacıklı muffin kek 35 TL. Bifa kakao kaplamalı marshmallowlu kek 29 lira 50 kuruş. Züber Ege baharatlı ve kajun baharatlı nohut cipsi 32 TL 50 kuruş. Doritos, Lay's, Ruffles, Mega Boy cips çeşitleri 39 lira 50 kuruş. Eti Gong mısır patlağı 37 TL 50 kuruş. Korni tam tahıllı bar dörtlü avantajlı pakette 36 TL 50 kuruş. Miskos 150 gram sade ve kakaolu pişmaniye 29 lira 50 kuruş. Hazarbey 200 gram kuru incir 82 lira 50 kuruş. Miskos 200 gram kakao kaplamalı pişmaniye 59 lira. Miskos 220 gram Antep fıstıklı rulo pişmaniye 59 lira. Nut and Bites 400 gram kavrulmuş yer fıstığı 59 lira 50 kuruş. Keyifçe 400 gram cevizli pekmezli pestil 79 lira 50 kuruş. Miskos 240 gram sade ve Antep fıstıklı çekme helva çeşitleri 49 lira 50 kuruş. Bompi 92 gram karışık beze 32 lira 50 kuruş. Bebeto 400 gram yumuşak şeker Party Mix 49 lira 50 kuruş. Dost 5 kilogram yarım yağlı yoğurt 149 lira. İçim 3 kilogram az yağlı yoğurt 79 lira 50 kuruş. İçim 1 litre %0,5 yağlı süt 21 lira 90 kuruş. Dost 2 litre ayran 44 lira 50 kuruş. Altın Kılıç 1 litre çilekli kefir 49 lira 50 kuruş. Sek 150 gram kekikli zeytinli taze peynir 34 lira 50 kuruş. İçim 900 gram tam yağlı beyaz peynir 149 lira.
Tahsildaroğlu 500 gram lor peyniri 38 lira 50 kuruş. Tahsildaroğlu 300 gram klasik inek peyniri 99 lira 50 kuruş. Murat Bey 200 gram tam yağlı tel peyniri 74 lira 50 kuruş. Murat Bey 500 gram tam yağlı taze kaşar peyniri 149 lira 50 kuruş. Aknaz 1 kilogram yarım yağlı dilimli tost peyniri 189 lira. Otat 1,5 kilo yarım yağlı tost peyniri 249 lira. Sek 140 gram çilekli kuark 24 lira 50 kuruş. İçim 200 ml %18 yağlı krema 27 lira 50 kuruş. Activia Shot Plus çeşitleri 14 lira 50 kuruş. İçim 200 ml ayran 5 lira 75 kuruş. Sek 300 ml naneli ayran 9 lira 90 kuruş. Aytaç 500 gram piliç jülyen sosis 65 lira. Banvit 1 kilogram fırınlık piliç 79 lira 50 kuruş. Namet 500 gram dondurulmuş dana döner 219 lira. Aytaç 300 gram kasap piliç sucuğu 49 lira 50 kuruş. Danet 100 gram tadımlık dana salam fıstıklı ve fıstıksız İspanyol dilimli 39 lira 50 kuruş. Danet 70 gram füme dana kaburga 65 lira. Ifs 350 gram yaban mersini 99 lira. Ifs 350 gram frambuaz 99 lira. Ifs 350 gram vişne 79 lira 50 kuruş. Ifs kış içeceği 49 lira 50 kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.